Rüyada deprem görmek, kişinin yaşamında önemli bir dönüşümün habercisi olabilir. Alıştığı düzenin sarsılması, içsel huzursuzluk ve belirsizlik hissi doğurur. Bu tür rüyalar genellikle kişinin mevcut durumundan memnun olmadığını ve değişim arayışında olduğunu gösterir. Deprem, yıkıcı bir güç gibi görünse de aslında yenilenme ve yeniden inşa etme fırsatını da beraberinde getirir. Bu süreçte kişinin kendini bulması ve yeni bir denge kurması için cesaretle adım atması gerekmektedir. Evde deprem, aile içi değişimler, güvenin sarsılması. Dışarıda deprem, toplumsal olaylardan etkilenme, dışsal değişiklikler, binaların yıkılması, eski inanç ve düşünce kalıplarının yıkılması, yerin yarılması, içsel kriz, benlikte bölünme hissi. Depremi sağ salim atlatmak, zorlu bir dönemi aşmak, güçlenmek, enkaz altında kalmak, bastırılmış duygulara gömülmek, çaresizlik hissi. Rüyada deprem görmek, genellikle kişinin hayatında köklü bir değişimin başladığını, alıştığı düzenin sarsıldığını ve içsel dengelerin yeniden kurulma sürecinde olduğunu işaret eder. Pozitif çağrışımlar. Deprem sonrası sakinlik, fırtına sonrası huzur, ruhsal uyanış. Depremden zarar görmeden kurtulmak, içsel dayanıklılık, direnç. Depremle birlikte uyanmak, farkındalık kazanmak, uyarıların farkına varmak, sevdiklerini korumak, sorumluluk bilinci, vicdanla hareket etmek. Bu rüya, hayatında köklü bir değişiklik yapma zamanının geldiğini, artık temel sarsıcı bir farkındalıkla yüzleşmen gerektiğini gösteriyor olabilir. Uyarıcı mesajlar ve negatif çağrışımlar. Enkaz altında kalmak, duygusal yüklerin ezici baskısı. Sevdiklerini kaybetmek, duygusal korkular, bağlanma endişesi. Deprem sırasında korkuyla dona kalmak, çaresizlik hissi, harekete geçememe durumu. Sürekli deprem görmek, iç dünyadaki huzursuzlukların devamlılığı. Bu rüya, sizi baskılayan ya da temelinizi sarsan bir yaşam alanına dikkat çekiyor olabilir. Maddi ya da manevi bir değişime hazırlanmak gerektiğinin işareti olabilir. Psikolojik yorum. Deprem rüyaları, kişinin ruhsal temelinin sarsıldığını, güven duygusunun kırıldığını ya da kimlik krizine girdiğini gösterebilir. Aynı zamanda büyük bir değişimin eşiğinde olunduğuna işaret eder. Depremi seyretmek, kontrolsüz olaylara karşı hissizleşme. Depremde ağlamak, bastırılmış korkuların dışa vurumu, deprem sırasında başkalarını kurtarmaya çalışmak, empatik yüklenme, sorumluluk baskısı. Deprem sonrası yeniden inşa, ruhsal toparlanma, yeniden yapılanma süreci. Bu rüya size değişim korkutucu olabilir ama seni özgürleştirecek mesajı veriyor olabilir. İslami ve tasavvufi yorum.
İslami kaynaklara göre rüyada deprem görmek, genellikle imtihan, uyarı, ilahi tecelli ya da toplumsal olaylara dikkat anlamına gelir. Deprem sonrası dua etmek, tövbeye yönelme, Allah'a sığınma, depremde zarar görmek, sabırla sınanma, depremden kurtulmak, Allah'ın rahmetiyle korunmak. Tasavvufi anlamda deprem, nefsin sarsılması, içsel kabukların kırılması ve benlik yıkımından doğan hakikat anlamına gelir. Bu rüya seni hayatındaki sarsıntıları bir felaket değil, bir uyanış, dönüşüm ve yeniden yapılanma süreci olarak görmeye çağırıyor olabilir. Rüyada deprem görmek, kontrol kaybı, içsel sarsıntı, köklü değişim ve ruhsal dönüşümle ilgilidir. Bu rüya sana korkma, sarsıntıdan sonra yeni bir denge doğar mesajı veriyor olabilir. Siz rüyanızda nerede deprem yaşadınız? Ne hissettiniz? Yalnız mıydınız? Yorumlarda paylaşın. Daha fazla rüya tabiri için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın.